Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün Taner'in doğum günü arkadaşlar ve biz Lina ile birlikte Taner'e sürpriz bir doğum günü hazırladık. Şimdi Taner içeride televizyon seyrediyor. Şöyle çok şirin bir pasta aldık.
Ve tabii hediyeler de aldık.
Evet, Taner'in çok sevdiği şeyler aldık. Özellikle bir tanesi arkadaşlar hepimizi ilgilendiriyor. Hepimizin faydalanacağı bir şey. Yakalım burada ve sürpriz bir şekilde gidelim. Beğendin mi pastayı Lina?
Beğendim.
Evet.
Şunu da yakalım hop.
Maytapı orada mı yaksak acaba? Lina ışıkları kapatıp da mı gitsek içeri?
Bence de.
Direkt sürpriz olsun. Koş ışıkları kapat anneciğim. Bir saniye bir saniye. Arkadaşlar ışıkları kapatmadan kamerayı da oraya koyayım. Taner'e çaktırmadan öyle gidelim arkadaşlar. Siz de görün. Arkadaşlar yine uyuyakalmış ya. Bu nedir ya? Adam bulduğu yerde uyuyor. Neyse hadi böyle olsun, ne yapalım artık, uykudan uyandırarak biz de başlayacağız kutlamaya. Hemen şimdi ışıkları kapatıp pastayı alıp gelelim. Kapat Lina, kapat. İyi ki doğdun Taner.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Taner.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Ay çok teşekkür ederim.
Uykucu Taner, iyi ki doğdun.
İçim geçmiş ya.
İyi ki doğdun.
Gözünü açamıyor ya.
Merhaba arkadaşlar. Oo, pasta da çok güzelmiş kızım.
Ya bir şey diyeceğim, mumları eridi be.
Mumlar çok küçük çıktı ya. Mumlar hemen eridi.
Doğru. Doğru, evet.
Doğum günün kutlu olsun Taner.
Çok teşekkür ederim.
Nice yıllara.
Aşkım sağ olun.
Şunları da yakalım mı?
Hep birlikte inşallah.
Ya mumlar. Ya bir an önce üfle Taner.
Tamam olduğu kadar.
Bir, iki, evet dilek tut dilek.
Dilek tut, dilek tut.
Bir, iki, üç. Bravo! Nice yıllara.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Bunları nasıl alacağız? Mumlar eridi. Maytapı yakalım bari.
Oo, sürpriz doğum günü, bayılırım. Oo, Oo pasta volkanı da almışsınız.
<laughs> Evet. Pasta volkansız olur mu ya? En güzel şey bu bence, değil mi Lina'cığım?
Bence de.
Woohoo!
Oo, çok güzel.
Bu dünyanın en güzel doğum günü bence.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Mutlu yıllar Taner.
Yıllar.
Mutlu yıllar Taner.
Mutlu yıllar Taner.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Taner.
Taner.
Ben galiba ters söyledim bunu ya. İyi ki doğdun Taner, mutlu yıllar sana.
Yani olsun. Hiç fark etmez.
<laughs> Olsun ama ilk söyleyişimizde doğru söyledik değil mi yani?
O da güzel.
Oy anneciğim. Tamam anneciğim.
Kenara bırak ya da arkaya.
Ay!
Hey, Doriş.
Tırmaladı.
Dorin'imiz de doğurdu doğuracak arkadaşlar.
Evet.
Doğru.
Artık son günleri çok fazla soruyorsunuz. Şimdiden söyleyeyim. Eli kulağında bugün de doğurabilir. Hatta her an doğurabilir.
Dori'nin yavrularıyla aynı gün olacak belki.
Belki de. Artık yani bu geceye kadar vaktim var.
Bu geceye kadar doğurursa Dorin'in yavrularıyla artık beraber kutlarız.
Evet. Evet, doğum günümüz aynı.
Taner'inkini de ikisi de bir arada çıkmış olur aradan, bize de iyi olur.
<laughs> Uyanık ya.
<laughs> Benim doğum günüme de bu arada bir hafta var. Belki benim doğum günüme gelebilme şansı olurdu.
Zor ya, ayıp.
Ama zor yani. Her an doğurdu doğuracak, çok fazla ağırlaştı çünkü. Evet, şimdi ne yapalım? Pastamızı yiyelim mi?
Sadece pasta mı yani? Bir şey yok mu başka?
Daha ne istiyorsun?
Sürpriz bitti mi?
E bitti bu kadar. Daha ne yapalım değil mi arkadaşlar?
Ya hediye falan gelmezler mi?
<laughs> Hediye bekliyor ya.
Siz canlarımsınız benim.
Hediye istiyor ağzıyla.
Hmm.
Ay böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
<laughs>
Dur ben ben.
Neyse hadi getireyim o zaman hediyemi.
Yani öyledir.
O zaman hiç bekletmeden Taner'in hediyesini getirelim arkadaşlar. Lütfen senden rica ediyorum, gözünü açma. Ben aç diyene kadar açma, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Söz, kapat. Bak arkadaşlar kamera açık bekliyorlar.
Tamam, söz verdik artık.
Kapat.
Kapattım.
Tamam, geliyorum. Elini çek ama gözünü sakın kesinlikle açmıyorsun.
Tamam hadi bekliyorum.
Şimdi bana güzel bir doğum günü şarkısı söyle. Başla, bir, iki, üç.
Mutlu yıllar. Aa! Ya bu muydu yani senin hediyen?
Tamam, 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 tamam.
Ya bugün de bari şakası mı olur ya?
Uyuyordun ya hani, seni uyandırmak istedim. <laughs> Otur otur, tamam, sakin.
Nereye oturayım ben ya?
Oturabilirsin.
Bu getir bir şey.
Bunu neden yaptım söyleyeyim mi? Doğum gününe de kışkırtmayla gir istedim. Bütün yıl kışkırtmalı bir yıl olsun diye.
Yani arkadaşlar ben buna ne diyeyim ki? Kabak benim başıma patlıyor.
Şaka. Şaka, <laughs> şaka. Ama gerçekleri var şimdi. Gerçek hediyelerimiz geliyor.
Anne Dory'nin dili dışarı çıkmış.
Hadi canım, şaka yapıyorsun.
Aa gerçekten. O
İnanmıyorum. Dili dışarıda. Hii, arkadaş.
ateşi çıktı mı acaba? Bir dakika.
Ateşi var mı?
Ateş kırk derece olursa doğum başlıyor demek.
Bakayım be. Elini bir çek.
Ölçmemiz lazım hadi.
Ay gerçekten sıcak. Canım. Lina ne oluyor?
Dereceyi getirdim.
Annem onu nasıl koyacaksın? Öyle olmaz. Termometreyle ölçülür.
Başlıyor. Kaçacağım.
Kızım ne panikliyorsun? Dur bir, babanın doğum günü yarım kaldı.
Olsun.
Lina'nın heyecanına bakın ya.
Çok heyecanlıyım.
Tamam, sakin ol. Anneciğim o öyle ölçmez. Termometreyle ölçeceğiz. Bak çalışmıyor bile, görüyor musun? Olmuyor. Bakayım bir diline. Dorinciğim. Pis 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 pis. Pis pis. Ay inanmıyorum. Gerçekten dili dışında şu an. Arkadaşlar bence bu yarını bulmayacak. Her an doğumu başlayabilir. O yüzden biz bir an önce Taner'in doğum gününü kutlayalım. Koş koş hediyelerimizi getirelim. Gel.
Hediye getir.
Ama biz konfetiyi patlatmayı unutmuşuz arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane patlatıverelim değil mi?
Ben yine her zamanki gibi üstümü değiştirdim arkadaşlar. Nedir benim bu çektiğim kışkırtmalarda?
<laughs>
Tabii Rukiye hemen hazır yanı başımda.
Ay canım ya.
Bir şey yok değil mi başka?
Yok yok, başka bir şey yok. Gerçekten bundan sonrası kutlama olacak.
Gerçekten mi? Hı hı.
Gerçekten söz veriyorum.
Bugün de bari yapma artık ya.
Tamam tamam, söz verdim gerçekten. Hadi Lina'cığım. Bir, iki, üç geliyor.
Hadi.
Bize doğru tut. Oh Allah. <laughs> Korktum.
Uhu! Ay çok güzel oldu.
<laughs> Ay ne güzel.
<laughs> Harika.
Dorin de şaşırdı Canım ya.
Evet.
Evet tatlım benim.
Yok bir şey kızım, yok bir şey.
Evet, bu da hediyelerin canım.
Oh, hediyelerim gelmiş.
Bir tanesi bu, bir tanesi de bu.
Oo, bayağı büyük bir kutu.
Bir tanesi bizi de ilgilendiriyor. Lina ile benim de faydalanabileceğim bir hediye. İstersen önce onu açalım.
O, ortak hediyemiz.
Ortak hediye. <laughs> Yani bizi de ilgilendiriyor derken biz de faydalanabiliriz o hediyeden. Şununla başlayalım.
Başlayalım.
Ben de yardım edeyim mi?
Evet tabii ki.
Şöyle çevirelim. Evet, açabiliriz. Ben yakınlaştırmak istiyorum ya bunu.
Hadi.
Tamam.
Tamam, al kamerayı ben açayım.
Sen şöyle tut. Yuhuu.
Oo. Uf uf, bunlar ne böyle? Gevrekli patlayan çikolata.
Arkadaşlar bütün patlayan şekerli çikolataların çeşitlerini aldım Hleks'ten. Hleks zaten biliyorsunuz patlayan şekerlerde bir numara. Bunların içinde de çeşit çeşit hem patlayan şekerler var hem de patlayan şekerli çikolata çeşitleri var arkadaşlar. Taner'in de en sevdiği şey çikolatadır. Ben de artık Hleks'ten bir koli dolusu çikolata istedim. Bizi ilgilendiren şey zaten bu kısmıydı. Biz ailecek çikolatayı çok <laughs> sevdiğimiz için biz de faydalanacağız bu hediyeden.
Yalnız ben bunların hepsinin tadına bakıp not vereceğim tek tek.
Tek tek. Ay bence de. Öyle bir tanesini yiyip bir tanesini sonraya bırakmayalım. Tadına bakalım, ağızlarını paketleriz yine sonra.
Tamam.
Bence de ben de aynısını yapacağım.
Bence de. Şimdi bunu gördük. Diğer hediyeni açalım istersen. Bunu kaldıralım arkadaşlar. Birazdan bunların tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Çeşit çeşit şeyler var içinde. Neyse bunu bırakalım. Birazdan yiyeceğiz bunu. Bu da diğer hediye.
Açalım.
Aç bakalım, inşallah beğenirsin. Lina ile ikimiz seçtik bunu.
Oo. Saat.
Evet. Şöyle arkadaşlara da gösterelim. Arkadaşlar bu da Lina ile Taner'e olan hediyemiz.
Kol saati çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Çok güzel. Tam istediğim gibi.
Sen beyaz seviyorsun diye biz beyaz aldık kordonunu.
Tam istediğim gibi. Mükemmel.
Gerçekten mi?
Vallahi çok güzelmiş.
Tak bakalım.
E, ince saat. Oo, gerçekten çok şık.
Nasıl? Güzel oldu, yakıştı.
Evet, yakıştı. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Ay rica ederim. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim kızım. Oh, bir de burada.
Anneciğim biraz saçında konfeti kalmış biraz.
Nerede? <laughs> Yapışmış saçıma.
Anneciğim ne olur şu çikolataların tadına bakalım önce.
İyi hadi bakalım, getir getir, ben de heyecanlanıyorum çikolataları duyunca. Şöyle.
Hmm.
Of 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 of. Patlayan şekerli tüp çikolata.
Oh, Lina bayılır buna.
Oo evet. Hemen. Tadına bakalım bakalım ne varmış.
Bence önce şunun tadına bakalım.
Bence de.
Patlayan şekerli fındık kreması ama tüp çikolata, içerisinde patlayan şekerler çıkıyor.
Fındık kreması.
Al bu senin.
Hmm.
Erkeğe benziyor. Al bakalım bunun tadına sen bak. Ben de kendime bir tane Barbie seçtim.
Ben çok merak ediyorum.
Ben de vallahi merak ediyorum. Daha önce hiç patlayan şekerli böyle tüp çikolata yememiştim.
Patlıyor mu?
Hmm, güzelmiş. Oh, patlıyor.
Hmm.
<laughs>
Şimdi başladı. Başladı. Tadı da gerçekten... Aa! <laughs> Konuşamıyorum.
Konuşturmuyor.
Dişimin arasında şıkır şıkır.
Pat pat pat. Damağımda patlıyor.
Evet, ben kesinlikle buna on veriyorum ya.
Güzel.
Müthiş.
Gerçekten güzel.
Beğendin mi?
Ben de beğendim.
Yalnız gitmiyor ya. Ne kadar uzun süre kalıyor.
Çikolatalı ya.
Aferin bana. İyi ki almışız değil mi Taner?
Vallahi beğendim.
Şimdi gevrekli patlayan çikolata çeşitleri aldım arkadaşlar. Patlayan çikolata bunlar da. Şimdi onları deneyelim. Taner arabalıyı yine sen al. Burada iki tane araba modelli var. Erkek modeli.
Tamam. Şunu alayım.
Hangisini istiyorsan al.
Jip olanı.
Tamam. Lina sen Barbie mi, Barbie ailesi mi?
Bay bay ailesi.
Tamam, bana da Barbie kaldı. Gördüğünüz gibi şöyle çikolata. Bakalım nasıl patlayacak.
Ben pat...
Oo, bu da patlıyor.
Aa!
Biraz çiğneyince ama.
Aa!
Ya çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli bir şey değil mi?
Vallahi eğlenceli.
<laughs> Bir saniye dinlemek istiyorum. İnanılmaz eğlenceli bir şey yapmışlar ya. Acayip beğendim.
Bilmiyorum.
Ben bunu daha beğendim ya ondan.
Çok güzel.
Aa!
Şimdi diğerine geçelim. Ne oldu?
Dilim uyuşturdu.
<laughs> Şimdi
Patlıyor.
Dinleyeyim.
çikolatasına baktık. Tüp çikolatasına da baktık. Şimdi sıra geldi patlayan şekerli lollipop'a arkadaşlar. Yine dört tane var. Al arabalılardan bir tanesini Taner.
Allah'ım.
Lina sen hangisini? Ben de yine Barbie'leri biz aldık Lina'yla. Bu şey, bu bizim bildiklerimizden ya.
Doğru.
Önce şöyle kalpli bir şekeri çıktı. Şekerine batırıyoruz ve bakıyoruz tadına. Bakalım bu nasıl?
Aa!
Benimki yıldızlı.
Aa!
Hmm.
Patlıyor.
Çok eğlenceli. Çocukluğumuza döndük arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Hiç böyle bir doğum günü hediyesi almış mıydın Taner?
Yok. <laughs> İlk defa.
Şimdi böyle çocukluğunu hisset diye yaşın bayağı aldı başını gidiyor ya Taner'ciğim. Kendini kötü hissetme diye sana çikolata şeker aldım bak. <laughs> Çocuk gibi hisset diye değil mi?
Yaşlanıyoruz.
Nasıl bir fikir ama?
Güzel.
Çok bence ince düşünülmüş bir şey değil mi arkadaşlar? Ne kadar ince fikirliyim.
Bakın. E,
Tebrik ederim.
Evet, şimdi gelelim. <laughs> Az önce çikolata denemiştik ya top top.
Evet.
Bu da yine gevrekli patlayan çikolata topları diyor ama sütlü çikolatalıymış.
patlamaya başladı.
Ya ben bir şey söyleyeyim, ben en çok bunu beğendim gerçekten ya.
<laughs> Bence hepsi güzel.
Bence de hepsi birbirinden güzel ama en bayıldığım bu oldu. Şurada çikolatanın bölünmüş hali var ya, o kocaman boşluğun içine komple patlayan şeker doldurmuşlar.
Şöyle.
Şu ana kadar benim en beğendiğim bu oldu.
Yok, ben doydum bile.
Şimdi sırada topları varmış. Bunlar az önce yediklerimiz gibi değil mi? Ona çok benziyor.
Evet.
Bu da meyve aromalısıymış ama.
Bu meyve aromalı.
Hı hı. Onlar gevrekliydi.
Aynısının meyve aromalı.
Ha, bunlar renkli renkli.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Rengarenk. Evet evet. Meyve aromalı.
Çok güzel.
Aa, patlıyor.
Hmm, bunlar da çok güzel.
Bu aşırı aşırı güzel bu. Kola aromalı patlayan şekerli lollipopmuş. Bunu kesinlikle denemem lazım.
Bu da lollipop mu?
Şöyle bir ayak çıktı.
Hmm.
Önce yalıyoruz, sonra şekerine batırıyoruz. Aa süper.
Hello.
<laughs> Ve son olarak şöyle normal hepimizin bildiği klasik patlayan şekerler var. Ben yine kolalıyı denemek istiyorum arkadaşlar.
Direkt ağzımıza dokunanlardan mı?
Oo. Oo.
Hepsini niye döktün? Bayağı ses çıkartıyor.
Evet, şimdi pastamızı kesebiliriz Taner'ciğim. Pastanın ilk dilimi en sevdiğine verilirmiş.
Kesiyorum.
Bakalım kime verecek?
Çok zor oldu. Ben nasıl böleceğim şimdi?
<laughs> E tabii ki kızıma vereceksin yani.
Değil mi yani?
Şimdi biz pastamızı yerken videomuzu burada sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muhtemelen bundan sonraki videomuzda Dorin doğum yaptı ya da Dorin doğum yapıyor videosu olabilir arkadaşlar. Duruma bakılırsa öyle görünüyor. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.